Bu Pro'nun yepyeni bir bölümüne tekrar karşınızdayım arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Ve bugünün menüsünde Witch Cry var. Yani Keplerians'ın, Ice Scream'in falan, Ice Scream'in, Evilina'nın ve mister Meat ikinin yapımcılarının yaptığı bir oyun. Witch Cry. Ve bugün bu oyunu oynayacağız. E, sonra bir topluluktan bir şey yazı paylaşmıştım. Uzun bir süre video atamayacağımı söylemiştim. Artık geçici bir karar aldım ama geçici bir karar. Haftada bir video atacağım. Müsait olana kadar haftada bir. Ondan sonra belki her gün video atarım. Bilmem. Ama şu anda haftada bir video atma kararı aldım. O zaman o yüzden bu hafta ilk video atıyorum. Yani bu haftanın videosunu atıyorum. O zaman daha hiç boş yapmadan hemen oyunuza başlayalım. Bu oyun bugün çıktı ve ben de bu oyunu şimdi ön incelemesini yapıyorum. Bu bölümde bitiremeyebiliriz. Bu bölümde bitiremeyeceğimiz için bir dahaki videomda bu oyunu bitirmeye çalışırım. O yüzden de hemen oyuna başlayalım. Şimdi biz oyunun hikayesine küçük bir baktım. Biz küçük bir çocuğuz. Evimizde uyanıyoruz. Böyle pencere bir anda açılıyormuş bizim evimizde. Sonra biz pencereyi kapatmaya gittiğimizde bir rüzgar tarafından dışarı düşürülüyoruz. Ondan sonra ağlıyoruz ve bayılıyoruz. Sonra da aha böyle bir yerde uyanıyoruz. Tabi bu tam olarak açılmadı. Ve buradan kaçmaya çalışıyoruz. Bakalım kaçabilecek miyiz? Yani bu bölümde kaçabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü oyun hakkında şu ana kadar çok bir şey bilmiyorum. Bu oyun oyunun ilk incelemesi, yani oyunun inceleme videosu. Ve bu arada böyle bir yerde çıktık. Ne yapacağım? Bunu atabiliyor muyum? Ha yok, atmıyorum. Neyse şimdi oyunumuza başlayalım. Evet. Böyle bir kafeste doğdum. Neresi burası? Ne yapacağım? E? Bu ne? Kapıyı açamıyorum. Yok, kilit yok, açılmıyor. Oyun grafikleri güzel bu arada. Bu ne? Ha. Anahtar, bunu mu atacağım? Aynen öyle. Aynen öyle bro. Alabilir miyim? Ha. Bunu açtım o zaman. Bu arada Keplerias'ın yaptığı bir oyun bu. Sen nesin? Hmm. Ay, açamadım. Pardon abicim. Ben nereye gitsem oraya bakıyor. Bu ne? Buralara bakalım. Bu ne? Buraya saklanabiliyorum.
Burası saklanma yeri o zaman. Cadıdan kaçacağız. Bu oyun bu arada cadıdan kaçan bir oyun. Kaçtığımız bir oyun. Bir tane cadı varmış. Bir de bizi e, böyle hapsediyormuş. Falan işte bilirsiniz. Klasik. Şimdi e, <clears throat> cadı bayağı küçük bu arada. Biz de bayağı küçük çocuğuz. Bu ne? Allah Allah. Bu ne? Bilmiyorum. Şimdi Easy'de oynuyorum. Pardon, normalde. Easy mod yok. Normalde oynuyorum. Şöyle gidelim. Hmm. Bakalım bir şeyler var mı? O yüzden cadı beni kovalayabiliyor. Kapat kapat, geliyor, kapat. Oo, bak buraları açabiliyoruz. Bak güzel bir özellik. Bu bizim sürekli elimizde cadı, sürekli ağlayan bir cadımız var. Bu abimiz de sürekli bizi izliyor. Buradan geçemiyormuşuz. Ne mırıldıyorsun kanka? Oyunun sesi de çok fazla yok ki arkadaşlar. Ya ben şuraları iyice bir araştırayım. Buradan bir şey çıkmadı. Bu ne? Bu iki saattir burada. Ha, ilk Lan! Allah! Ne oldu demin az önce hiçbir fikrim yok ama neyse. Bizim serseri cadı gülmeye başladı. Bunu şöyle elimizde bulunduralım. Bir dakika, bir tane burunlu yer vardı. Acaba bu kokuşmuş çorabı ona götürebilir miyim? Şu cadıdan kurtulalım da yeter ki. Şöyle. Aha. Sen şaka yapıyor olmalısın. Vallahi billahi açıldı. Güzel. Bura nere? Burası bir şey değil. Şöyle yukarı çıkalım. Yukarı çıkamadım, dur. Burası neresi böyleymiş? Hem buraya kitap yırtılmış buradan. Bu ne? Şöyle bakalım.
Hmm. Hmm, bir top varmış ve bu topla ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Oyunun videosunu izlerim ve kendim de ona göre videosunu çekerim. Bitiriş videosunu. Şöyle şuradan inelim. Burada daha fazla bir şey var mı? Şöyle bakalım. Buralarda var mı? Bu ne? Bunu alamıyorum. Bu, burada şeyler var. Bir sürü mor mor yapış şeyler var. Bu ne? Burada mavi parlayan şey. Ha, gizli geçit. Gizli geçitleri severiz. Ne? Burada da çizim var. Bir saat ve kartalları gösteriyor. Hı. Burası neresi? Ha, burada aşağı iniyoruz ha. Go up. Ay. Cadının sesini duydum az önce. Hmm, sesim biraz kısık olabilir. Poppy Playtime Chapter ikide olduğu gibi. Tabi ikinci partından bahsediyorum. Burada şöyle bir eğilerek gidelim. Bir şeyler bir şeyler bulacağız artık. Saati cadı zannettim. Bu arada benim e, oyun nedense donuyor. Bilmiyorum. Cadı tarafından kovalanmak istemiyorum. Lan! Hayır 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 hayır. Hayır abla hayır. Lan geliyor. Buraya git. Geliyor mu? Lan sakla, saklanma yerim varmış. Az daha gidiyorduk ha. Tamam abla, en ağla, en ağlak sensin. Bura nere? <clears throat> Çok sevdim ben burayı. Bu yılan tarafından öldürmüyoruz. Aynen. Oyunun sesi çok saç ya şey oldu böyle. Çok garip o oluyor. Bununla yeni güncellemelerde çık, e, düzeltirler çünkü oyun daha yeni çıktı. Burası neresi? Allah.
Beni kovalıyor mu şu anda? Şimdi kovalıyor. Şöyle tekrar inelim. <gasps> Az daha ölüyordum. Ya! <laughs> Öldüm bile. Bizi yedi yalnız. Biz nasıl hala yaşıyoruz? Bu arada ben bu oyunu ilk oynadığımda böyle öldüğümde joystick'im kaybolmuştu. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Şimdi ben burada nasıl kaçacağım? Anahtar da yok. Fasulyenin faydaları işte. Ne beklersin? Aa! E bu direkt çıktı. Neyse. Hiç sorgulamayacağım. Direkt gidiyorum. Bir dakika burası... Ha yok, kapı zannetmişim. Ya hep buradan git. Biraz da buradan. Yok buradan gitmiştim zaten. Buraya baktım mı? Ha buraya baktım. Anam! Kaç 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 geliyor. Bu oyun zaten e, Ice Scream yedi geldiğinde onu da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ama bence Ice Scream yedi iki bin yirmi üçe kaldı. Şöyle. Efendim buraya zarar vermek için gelmedim. Lütfen beni yanlış anlamayın. Ağlama. Sen ağlama. Sen ağlama. Bu ne? Hmm. Bunlar şeyler ya. Bir dakika, orada gördüğümüz adam bu adam değil mi? O zaman bu onun karısı oluyor. Bu bir ön inceleme videosudur. O yüzden ne yani oyunu inceleme videosu. Bu bir inceleme videosu olduğu için de bu videoda oyunu bitireceğimi düşünmüyorum. Buraya giriş yapabiliyor muyuz? Buraya giriş yapabiliyoruz. Burada bizi öldürebiliyor mu? Büyük ihtimalle öldüremiyor. Kendi sorduğum soruya kendim cevap verince çok mutlu oluyorum. Buralarda bir şey yapabiliyor muyuz? Bunu alabiliyor muyuz? Yok. Saz zannettim. Bunları alabiliyor muyuz? Bu arada cadının sesi yaklaşıyor.
Bu arada oyunun teaser trailerında böyle geldiler. Böyle gösterdiler. Gülme. Bu arada
Hey! What are you doing out of your cage?
tekrar sana fake atmak istiyorum ya. Ha, bu fake atmak değil aslında.
Do not run away!
İnşallah öldüremezsin. Öldüremez. Ha. Öldüremiyor. Tamam, çıktım. Bir dakika, beni orada öldürebiliyor mu?
Hey! What are you doing out of your cage?
Tek bir dakika, tek bunu merak ediyorum şu anda. Bir dakika, eğer mikrofona bastırırsam özür dilerim. Bu arada cadı nereye kayboldu? Cadı neredesin?
Hey! What are you doing out of your cage?
Görüyor musun? Nereden gördün sen beni?
I need this child. Oh, he seems quite innocent.
Bir dakika, sen beni oradan yakalayabiliyor musun?
That will he... Hey! What are you doing out of your cage?
Lan öldürebiliyor musun? <laughs> Öldüremiyor. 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 Öldüremiyor da öldüremiyor.
Hey! What are you doing out of your...
Öldüremiyormuş. Ya iki canım kaldı ya. Ben orada şanslı öldürmüş. Şanslıymışım. Bir dakika, şimdi kapı açık olur değil mi? Ya hiç mi kilitlemek aklına gelmiyor bir kadın. Hemen gördü bak.
What are you doing out of your cage?
Tekrar aynı yere saklayacağım. Anam. Ya yine <laughs> öldürdü. Bu kez kapı açık olur herhalde. Benim açmama da gerek kalmaz. Bir dakika, şimdi son gündeyim. Game Over ekranı görüp de videoyu bitireceğim. Çok uzun bir video olmayacaktı zaten.
Şimdi seni bununla stunlarsam, yani dondurursam ne olur?
What are you doing out of your cage?
Nereden gördün? Nereden geliyorsun? Geliyor.
What are you doing out of your cage?
Gel. Ha, ama ben Allah!
What are you doing out of your cage?
Kaç kaç kaç. Gel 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 gel.
What are you doing out of your cage?
Öldü. Game over sahnesini görelim. Bakalım varsa game over sahnesi olmaz mı?
Very well. That's how I like it. A very fat and tasty child.
Biz şişman mıyız?
Uh,
Bu muydu lan? Çok şaşırdım. Çok beklemediğim bir game over sahnesiydi ama neyse, boşver. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun da sonuna gelmiş bulunuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like, e, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer gerçekten aşırı beğendiyseniz bu videoyu paylaşmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı kalp bırakacağım. Paylaşın ki, yani eğer çok beğendiyseniz paylaşın ki kitlemiz artsın. on dokuzdan yükselebilirim. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Bye.